Merhaba arkadaşlar, ben Kaan ve bugün sizlerle bir, bir vlogda daha beraberiz.
Merhaba arkadaşlar, ben de Derin.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle e, ne zamandır video gelmediğini konuşacağız. Yani işte çok uzun zamandır video gelmiyor. Öyle gelecek.
Ee, daha deminki jumpscare kanaldaki ilk jumpscare'di. Hiç korkunç olmayabilir, biraz dandik olabilir. İşte jumpscare yapan arkadaşlar burada. Yerlerimizde oturuyor. Ben Patrick yerine geldim. O da Simge abla.
E işte arkadaşlar, e, uşak uşak uşak.
Kafam
Neyse kalsın. E işte arkadaşlar, e, öyle bir şey yapalım dedik.
Şarkı.
Şarkı koyarız.
Şarkı bitince koyarım. Bitince bitince söyle işte şarkıyı sen söyle. Ya ben söyleyeyim.
Ha o şarkı, ha tamam.
Ha o şarkı abi işte.
He tamam. Ee, şey işte arkadaşlar, bizim
Ee, projemiz olan okulda İngilizce projesi vardı.
biz de Koreli olarak işte e, şarkı yaptık.
Ee, biz Sugar Sugar şarkısı.
Bir süre sonra ona videosuyla beraber gelecek.
Videosu mu?
Abi arkaya koyacağım.
Tamam.
İşte arkadaşlar sürprizimiz buydu. Video gelmesinin sebebi de bu aralar çok beraber değiliz. Çok yakın olmuyoruz yani. Yani ne bileyim. Mal Öder C S G O oynuyor. Bizim C S G O'muz çalışmıyor falan işte.
Benim C S G O'm yok.
İşte fakir.
Neyse ben de gideceğim.
Yani neyse arkadaşlar işte öyle. Yani işte arkadaşlar ee...
Troll.
<laughs> Yazık lan. Sıçtı kameraya. Evet arkadaşlar, işte video gelmesinin sebebi yakın olmamızdı. Bu aralar video gelmesini sağlayacağız. Başka bir videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.